Mikrofon. Mit. Aqua Mail.
Evet değerli engelsiz android nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyim. Uzun zamandan beri video çekemedim. Ee, yoğunluktan dolayı öncelikle kusura bakmayın. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Jieshuo Talkman ekran okuyucusunun eğitim serisindeki final eğitim bölümüne geldik. Evet, e, hatırlayacağınız gibi sentezleyici ayarları, geri bildirim ayarları, hareket ayarları, içerik etkileşim ayarları ve bildirim ayarlarını inceledik. Bir önceki videosunda da, yani bu saydığım ayarlardan önce de bu programın kurulumunu yaptık. Şimdi sırada gelişmiş ayarlar ve ek kaynaklar indir bölümlerini inceleyip videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet. Gelin şimdi Jieshuo Talkman ekran okuyucu eğitim serisinin son videosuna geçelim.
WordPress. Menü. Sözlüğü iptal düğme. Daha fazla sesli G S U ayarları. G S U artı. G S yirmi e-post genel ayar. Sentez geri bil hareket ayarları. İçerik etki bildirim ayarları. Gelişmiş ayarlar.
Evet, gelişmiş ayarlara geliyoruz.
Gelişmiş ayarlar. Yukarı gelişmiş ayarlar. Sesli yardımcı ayarları.
Arkadaşlar burada sesli yardımcı ayarları var. Ee, burada Jieshuo ile sesli yazma özelliğini kullanabiliyoruz. Ama dediğim gibi bazı cihazlarda tepkime sorunu yaşıyor. Onun için ses
Metin sesli yardımcı ayarları.
sesli yardımcı ayarlarına girip
Sesli yardım yukarı sesli konuşma sistem sesli kon sesli yardımcı yeterli çeviri sonuçlarını otom kaynak dil. Hedef dil. Arama motoru. Metin kutusuna uzun basıldığında sesli girdi kullan. Seçim kutusu seçili değil.
metin kutusuna uzun basıldığında sesli girdi kullan. Seçim kutusu seçili değil. Bunu etkinleştiriyoruz.
Seçili. Ses girişi kullanırken metni metin kutusunun sonuna ekle seçim kutusu seçili.
Bununla bunun işaretini kaldırıyoruz.
Seçili değil. Sesli yardımcı etkinken medya seslerini sustur seçim kutusu seçili değil. Yukarı git düğme.
Bunlarla oynamıyoruz. Dediğim gibi bunu kullanan arkadaşlarımız var. Ama benim cihazda tepkime sorunu yaşadı. Sizde nasıl olur, çalışır mı, çalışmaz mı onu bilmiyorum. Deneyip görebilirsiniz burayı.
Gelişmiş ayar, yukarı, gelişmiş, sesli yardımcı ayarları, metin tanıma ayarları.
Burada metin tanıma ayarları var. Buradan
Metin tanıma, metin, otom, O C R tanıma motoru, otomatik O C R kullan, seçim kutusu seçili odaktaki resimleri veya etiketsiz kontrolleri otomatik olarak tanı. Bu işlem fazla trafiğe ve güç tüketimine sebep olabilir.
O C R kullanımını deneyip de yapan arkadaşlar da var.
Seçili değil.
Ee, kullanamayan arkadaşlar da var.
O C R tanıma motoru Baidu metin tanımayı kullan.
Burada Baidu metin tanımayı seçtiği zaman kullandığını söyleyen arkadaşlar var ama ben bunu hiç denemedim. Deneyerek de görebilirsiniz burayı.
Son uy, geri düğme, gelişmiş ayar, otomatik zamanlan, kaynakları yönet. Zaman, otomatik olarak çalışan pluginler.
Otomatik olarak çalışan pluginler, zamanlanmış görevler, kaynakları yönet, etkinlik editörü, hareket ayarlarına gelelim.
Zamanlanmış görevler. Kaynakları yönet. Etkinlik editörü. Hareket ayarları. Hareket ayar, hareket, düzenli, odak konumunu hatırla, düzenleme modunda sözcükleri parmak hareketleriyle seç, seçim kutusu seçili değil, otomatik sözcük düzeltme önerileri arasında kaydırarak dolaşın. Odak konumunu hatırla seçim kutusu seçili değil.
Menü seçeneğini etkinleştirmek için parmağı kaldır. Seçim kutusu seçili değil. Gezinme çubuğu tuşlarını tek tıkla etkinleştir. Seçim kutusu seçili değil.
Gezinme çubuğu tuşlarını tek tıklamayla etkinleştir. O ayar şu oluyor arkadaşlar.
Son uygulamalar düğme.
Buradaki son uygulamalar ana sayfa düğmelerini tek dokunmayla etkinleştiriyor.
Ana sayfa düğme.
Onun haricinde ondan önce de burada
Düzen, odak, menü seçeneğini etkinleştirmek için parmağı kaldır. Seçim kutusu seçili değil.
menü seçeneğini etkinleştirmek için parmağı kaldır. Seçim kutusu seçili değil.
Odak konumunu hatırla seçim kutusu seçili değil.
Odak konumunu hatırla.
Menü, gezinme çubuğu, ekran okuyucuyu yalnızca bildirim çubuğundan yeniden etkinleştirmeye izin ver. Seçim kutusu seçili değil.
Ekran okuyucuyu yalnızca bildirim çubuğundan etkinleştirmeye izin ver. Seçim kutusu seçili değil.
Hareket ayarları.
Evet, hareket ayarlarımız bu kadar.
Son uygu, geri düğme, gelişmiş ayar, kaynakları yönet, etkinlik, hareket, ay, güç ayarları.
Burada güç ayarları var.
Güç ayarları, güç ay, güç, arka plan koruma seçim kutusu seçili değil, ekran sık sık kilitleniyorsa, güç tasarrufu modu seçim kutusu seçili, pil tüketimini azalt. Arka plan koruma seçim kutusu seçili değil, ekran sık sık kilitleniyorsa, bu seçeneği işaretleyin. Güç ayarları.
Buradan da güç tasarrufunu açıp kapatabiliyoruz ve burada da arka plan koruma var. Ekran sık sık kilitleniyorsa bu ayarı da etkinleştirebiliyoruz.
Son uygu, geri düğme, gelişmiş ayar, zaman, kaynak, etkinlik, hareket, güç ayarları, menü ayarları, diğer ayarlar.
Burada diğer ayarlar var.
Diğer ayarlar, diğer otomatik güncelleyiciyi etkinleştir, seçim kutusu seçili değil.
Burada otomatik güncelleme var. Bunu işaretlerseniz Jieshuo'nun yeni bir sürümü geldiğinde otomatikman güncellemenizi sağlar.
Jieshuo ekran okuyucuyu indir.
Buradan Jieshuo ekran okuyucuyu indir derseniz buradan önceki sürümleri indirebilirsiniz.
Etiket paylaşma seçim kutusu seçili, oturum açılmadı.
Etiket paylaşma, dediğim gibi bunun için premium olmamız gerekiyor ve e, oturum açmamız gerekiyor. Bu özellik de bizim için geçersiz.
Kullanıcı sözlüğü, geçerli olması için yeniden başlatma gereklidir. Seçim kutusu seçili değil.
Kullanıcı sözlüğü geçerli olması için yeniden başlaması gereklidir. Evet, burası da bu kadar.
Diğer ayarlar. Son uy, geri düğme, gelişmiş ayar, Jieshuo artı.
Arkadaşlar ek kaynaklar olayına geleceğim. Şimdi
Hareket ayar, geri bildirim ayarları.
buradan
Geri bildirim, yukarı git, varsayılan ses ayarları.
örnek olarak göstereceğim size.
Ses paketleri.
Buradan
Ses efe, sesli geri bildirim, seçim kutusu seçili değil.
sesli geri bildirimi etkinleştireceğim.
Seçili.
Şimdi
Son uy, geri düğme. Jieshuo artı, bildirim, geliş, eklenti, pluginler, ek kaynaklar, buluttaki notlar, ek kaynaklar, ek kaynaklar indir, ek kaynak indir, Jieshuo artı. Uygulama. Ses paketleri.
buradan ses paketi indirebiliyoruz.
Uygulama.
Uygulama indirebiliyoruz.
Ses, parmak hareketleri paketi.
Parmak hareketi paketi indirebiliyoruz.
Uygulamaya özgü parmak hareketleri paketi.
Uygulamaya özgü parmak hareketi paketi indirebiliyoruz.
Eklentiler.
Eklenti indirebiliyoruz.
Pluginler ve araçlar.
Pluginler ve araçlar da indirebiliyoruz.
Sesli eğitim.
Sesli eğitim dediğimiz gibi burayı istediğimiz gibi kullanabiliyoruz.
Ek kaynaklar indir.
Ama sesli eğitimdeki ses kayıtları bildiğim kadarıyla Çince.
Bir işimize yarayacağını düşünmüyorum ama yine de kullanmak isteyen olursa indirir. Şimdi ben size buranın örneği olarak e, bir tane ses paketi indireyim. Deneyelim, beraber görelim.
Sesli pluginler eklen. Uygula parmak harf ses paketleri.
Bakalım ne çıktı şimdi karşımıza.
Ses paketleri. Ses anahtar ses paketleri. Anahtar sözcük girinme konuşma hızı. bir Rotabek S P K. Varsayılan. bir Yüjen S yüz A yüz seksen bir bir Yüjen yüz A bir iki iki Strap by S T K Ahmet X A iki T N indir A iki A iki A iki A iki A iki T A A Terrible Voice from the Legend R R S P K Android Paracegos S P K Android C P T M P üç R Android C P T M P üç R M R Richard S P K
Android temayı indirelim mesela.
Android C P T M P üç R M R indir Android C P indir iptal düğme tamam düğme bekleniyor Android C P T M P üç R M R Gisella S P K Dosyadan içe aktar dosya iptal düğme
Ne çıkacak bilmiyorum. Dosyadan içe aktar diyor buradan.
tamam düğme.
Tamam diyoruz.
Yeni J artı bildirimi başarıyla içe aktarıldı.
Ayarları.
Başarıyla içe aktarıldı.
Yukarı git geri bildirim sesli ses efekti ses yüksekliği ses paketleri
Evet. Buradan ses
ses sesli geri bildirim seçim ses ses paketleri
buradan ses paketlerine tıklayıp
ses paketleri ses varsayılan Android C P T M P üç R M R seçili değil.
evet, Android indirmiştik. Tıklıyoruz.
Seç geri bildirim ayarları. Android C P T M ses paketleri ses efekti ses yüksekliği.
Gördüğümüz gibi.
Son uygulamalar geri düğme. Ses paketleri.
Bakın sesli temamız.
Angela T M F Anilarg Mix Tony Anilarg Mix iki Anilarg S P K Anilarg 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 Satmarius S P K
Mesela başka ne indirelim?
Delmar Fires Copor, Deni Denis Diane Hermosan, Diav, Different, Different Sound, Discreto Esuave Daniel Damagenas, Different Sounds by Abdulhamid Abdulhamid sekiz bin sekiz yüz yetmiş yedi S P K.
Different Sounds. Bunu indirelim.
Indi Different Sounds by Abdulhamid tamam düğme.
Bakalım ne olacak.
Bekleniyor Different Sounds by Abdul, dosyadan içe aktar, dif, dosyadan iptal düğme, tamam düğme.
Tamam diyoruz.
Yeni J artı bildirimi başarıyla içe aktarıldı.
Ayarları.
Başarıyla içe aktarıldı.
Yukarı git düğme, geri bil, sesli, ses efekti ses yüksekliği.
Evet.
Ses efekti ses yüksekliği.
Pardon. Buradan sesli geri bildirimin sesli geri bildirimin ses yüksekliğini ayarlayabiliyoruz zaten.
Son uygula, geri düğme.
Ses efekti ses yüksekliğinden.
Geri bildirim ayar, titreşimli geri bildirim, ses, ses paket, Android C P T, ses paketlerini yönet.
Evet.
Android ses paketleri.
Ses paketleri diyoruz.
Ses paketleri. Ses varsayılan Android C P T M P üç R M R seç. Different Sounds by Abdulhamid seçili değil.
Different Sounds Abdülhamit. Bunu açıyoruz şu an.
Geri bildirim ayarları.
Bakın.
Different Sounds ses paketlerini yönet. Titreşimli geri bildirim. Son uygulamalar düğme. Geri düğme. Ses paketleri.
Gördüğümüz gibi ses ayarlarımız.
Son uygulamalar düğme. Diane Her K S K S son kullanılan uygulamaları Huawei başlangıç ekranı.
Yeni Huawei başlangıç ekranı bildirimi telefonunuz artık ideal durumdadır.
Kamera.
Evet, gördüğümüz gibi ses paketleri bu şekilde değiştirilebiliyor. Dediğim gibi buradan yani o e, ek kaynaklar indir bölümünden uygulamaya özgün parmak hareketleri ya da normal parmak hareketleri ya da sesli yardımcı pluginler vesaire eklenti indirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Jieshuo eğitim serisinin final videosuydu bu. Yeni eğitim videolarıyla ya da yeni bilgi verici videolarla buluşacağız yine.
Yepyeni bir videoda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas et engelsizandroid nokta com ve engelsizandroid et gmail nokta com adreslerine mail atabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Şen kalın, esen kalın.
Ekran kapalı.